Biraz sonra şeflerimiz biliyorsunuz oyları yazdılar, içeriye gittiler. Burada ne yapacağız şimdi ben size kısaca anlatayım. Şimdi yapacağımız olay karides, karidesin ayıklanması. Daha sonra 50 derecelik bir ısıda çok kısa bir zamanda harika bir pişirme tekniği öğreneceksiniz. Zaten karidesin farklı şekilde pişirme tekniklerini gerek kitapçıkta gerek de zaten daha önce aldığınız eğitimlerde görmüşsünüzdür. Bilmeyen arkadaşlarımız bunu görecek. Bu 50 derecede karides pişirme tekniğini bilen var mı? Çoğunluk bilmiyor. Burada aslında yapılmak istenen şey, biliyorsunuz son dönemde dry age'leri de tereyağıyla kaplıyoruz. Bu yağın tamamen tortusu alınıyor. Yani sade yağ dediğimiz yağla bu kaplandıktan sonra biliyorsunuz 29 gün falan dinleniyor. Ama bizim şu anda yapacağımız şey karidesi 50 derecelik bir ısıda pişirmek ve bunu istediğiniz soğuk başlangıç, ara sıcak ya da ana yemek olarak kullanabilirsin. Gelsin karides. Bu arada siz de arkadaşlar hemen buraya alayım. Gel Hakan. Burada yapacağımız şey şu. Önce karidesimizi iyi bir şekilde temizleyeceğiz. Daha sonra karidesin kıvrılmaması için bir şişe geçireceğiz. Tereyağının içine direkt atacağız. Ama hiçbir zaman 50 derece ısıyı geçmeden aslında bu bir yerde açık bir konfi tekniği oluyor. Yani bir ördeği konfi tekniğiyle yaptığımız eti nasıl 80 derecelik ısıda 4 ya da 5 saatte pişiriyorsak bunu da 50 derecelik ısıyla uzun zamanda pişiriyoruz. Buradaki amaç ne? Deniz mahsulleri biliyorsunuz hemen aromalarını dışarıya atan ürünlerdir. Bu tür bir pişirme tekniğiyle pişirdiğinizde hem farklı bir pişirme tekniği yapmış oluyorsunuz hem de deniz mahsullerini gerçek bir aromayla servis etmiş oluyorsunuz. Karides konusunda uzman var mı? Temizleme konusunda.
Temizlerim ben şimdi.
Ben de temizlerim.
En iyi karidesi kim temizler?
Ben de temizlerim.
Ben de temizlerim.
Gel Berk. Aç bir tane karides. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Gel yanıma, gel şöyle. Gel yanıma. Bir karidesi temizle bize, görelim şöyle gastronomda. Bir arkadaşımız daha gelsin benim yanıma. Tamam sen gel Uğur. Sen de bir tane al böyle. Şöyle bir karidesi sana da vereyim. Gel burada temizleyebilirsin.
Bakayım. Şimdi bunları düz olarak takın. Kuyruğuyla birlikte takıyorsunuz. Dik olarak takman gerekiyor. Evet, aynen bu şekilde Uğur. Şimdi çok da ileriye gitme. Çek. Bak şöyle. Şurada, buradaki dengeyi sağlaman lazım. Bak kesinlikle ve kesinlikle. Bu çok dik olması lazım ki sunumda da evet bize faydası olsun.
Dümdüz olsun.
Şöyle alttan çıkarırsak daha mantıklı olabilir. Karides temizlemeyi gördünüz. Bu şekilde bir karides temizleme ideal. Yani öncelikle zaten bunu biz bir biliyorsunuz bir sade yağ haline getiriyoruz. Yani ellevire mantığında sade yağ haline getirdikten sonra karideslerimizi sürekli çevirerek bu 50 derecede ısıda fazla olduğu zaman biliyorsunuz karides hemen kendini çekiyor ve o dolgunluk kalmıyor.
Peki şefim, ola ki yağ ısındı. Ekstra yağ ekleyerek bunu dengeleyebilir miyiz yoksa
Hayır, dengelemene gerek yok. Çünkü siz daha iyi bilirsiniz. Pastacı olarak çalışan arkadaşlar bilir. Değil mi? Siz çikolatayı kaç derecede yapıyorsunuz? Kaç derecede ısıda tutma zorunluluğunuz var? 52 derece civarı.
maksimum?
Maksimum. Evet. Maksimum 52 derecede ne yapıyoruz? Bunu tutmak için aslında diğer bir teknikte bunu bir benmari üzerinde tutabilirsek eğer bu ısıyı kolaylıkla sağlayabiliriz. Nasıl Hollandaise sos yapıyoruz? Hollandaise sos yaparken de belli bir buhar alıyor. Aslında bunu velev ki biz size muhteşem bir karides istedik. Bu karidesi istediğimizde siz de standart bir buhar yakalarsanız aslında oradaki ısıyı da korumuş olursunuz. Bu şu anda zaten hafif hafif de şu rengi aldığında hani gördüğünüz gibi şu kırmızılığı da aldı zaten. Yani şu kırmızılığı aldığımızda aslında hemen biriniz de tuz getirin. Tuz getirin arkadaşlar. Gelin bir iki arkadaşımız daha yapsın, hemen buraya atalım. Tuzlayalım, birlikte yiyelim. Kim yapmak ister?
Ben isterim.
Tam sırayla gelin. Temizleyin karidesleri. Orada hemen muslukta yıkayın. Ondan sonra zaten tahtanın üzerinde keserek tüketeceğiz. Evet, hemen şişe atalım. Hemen hemen bu ısı zaten bunu bu derecelerde tutuyor arkadaşlar. Şuraya çek. Alalım. Diğerini de ver.
Al canım.
Teşekkür ederim şef.
Elinize sağlık şef.
Evet, hemen alabiliriz. Direkt atabiliriz bunları buraya. Şuralarını biraz kırın sizden ricam. Kırın. Tam atabilirsin içine. Başka kim tatmak ister? Atabilirsin. Kırdın mı?
Evet.
Tamam, atabilirsin. Diğer arkadaşlarımız da bunu yesinler. Al abicim şöyle. Alabilirsin. Gördüğünüz gibi burada zaten karidesin kendi ham kokusu kesinlikle içinde kalacaktır ve sulu kalıyor. Yani yaklaşık 2 ya da 3 dakikada bu işlemi bitirmiş oluyorsunuz. Bunun altına yapacağınız herhangi bir diple.
Abi böyle bir şey yok ya.
Ne? Değil mi?
Aynen şey.
Arkadaşlar aslında gördüğünüz gibi şu kırmızılığı sağladığımızda işlem bitmiş oluyor. Gördünüz mü?
Aynen.
Yani bu renk geldiğinde aslında bunu anlayabiliriz. Burada da gördüğünüz gibi zaten karides ciddi anlamda sertleşiyor. Evet, almayanlar hemen gelsin. Almayan arkadaşlarımız. Yemeyenler gelsin abi, yemeyenler.
Kalırsa diye bir daha bekliyoruz şef.
Herkese tattırmak zorundayım. Yemeyen var mı?
Furkan.
Sen yedin mi Furkan?
Şef ben pek aram yok da o yüzden.
Nasıl, nasıl aşçılık yapacaksın?
Ama lezzetli
Gel bakalım buraya. Sen bir geç karışma. Seni biz bir alıştıralım.
Bir de Furkan az pişmiş sever şef.
Senin karideste alerjin yoksa biz seni karideste tanıştırırız.
Yok. Seviyorum da bu şekilde denemedim hiç.
Evet.
O yüzden.
Sen bu şekilde ye, aşık olacaksın.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer sen tabii karidese karşı ciddi bir ön yargın yoksa eğer, bu karidesi yedikten sonra karides yemeye başlayacaksın diye düşünüyorum.
Müptelası olacaksın.
Senin dışında kimse kalmadı mı?
Oo, bütün geliyor, bütün geliyor.
Bir bütün yiyorsun.
Vay.
Kimse kalmadı mı?
Şef kalmıştır. Ekipteki arkadaşlar falan vardır. Hakan falan var orada, onlar yer.
Ben de nefret ediyorum. Hatta hiç sevmiyorum. Yemeyebilirim.
Sen yemedin mi karides?
Yok, yemedim. <laughs>
Biz ikinciyi bekliyoruz şef. Özgül ben.
Oo.
Ne kadar şanslısın ya. Alkışlayın Furkan'ı.
Tekte, tekte.
Şöyle tut. Vallahi var ya şu anda bana bile mis gibi kokusu geliyor. Bir göreyim. Belki karides sevecek, seviyor olabilirsiniz yani.
Bravo Furkan.
Evet arkadaşlar, karides bitti. Hemen burayı temizleyin. Sizi tekrar ben şuraya alayım.
Yeni bir teknik öğrendik, 50 derecede pişirme. O bizim için bir avantaj oldu. Bundan sonra da devam edeceğiz.